Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fallout Shelter oynuyoruz. Burada bir şey oldu. Fallout Shelter garip bir oyun. Ben nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir şifre koyalım kafamıza göre. bir beş dokuz Bas beş dokuz yüz elli dokuz Fallout People's Dangerous Pestilence. Tamam. Special Rooms'lar falan var. Tamam. Hadi bakalım başlıyoruz. O gitti yanlış. Tamam hadi. Başlıyoruz. Build. Şuraya, şuraya devam edelim. Okey. Radyasyonu yok. Gömleği var. Gel lan. Tamam reis. Seni de şuraya koyalım. Aa, bunu da mı buraya koyacağım? Yürü lan kız. Bu adamların böyle dokunduğum zaman adı falan gözüküyor mu? Ee, bu arada bu arkadaşlar ilk bölüm. Allah ses çok yüksek. Dinner. Build. Şöyle yemek katını ikinci kata yapalım. Water build. Onu buraya yapacağım. Okey. Bu arada arkadaşlar öğreticiden şeyi yapamıyorum. Ee, kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Videoları da beğenmeyi unutmayın. Bir sürü insan daha geliyor. Neymiş bu? Radyasyonu yok. Al reis. Seni almaya karar verdim. Sen suda çalışacaksın. Seni de suya alıyorum.
Sen çok bir şeyin yok. Seni yemek kısmına gönderiyorum. Senin de bir şeyin yok herhalde. Seni de oraya alıyor. Reis. Sen de iyisin. Reis seni var ya. Seni oraya gönderebilirsin. Daha bunlar yok. Bu arada bizim adamların kalabilecek yeri yok. Burası iki kişilik. Bu arada ilk bölüm bir like atıp abone olmayı falan da unutmayın. Böyle aşağı kadar iniyor mu? Vallahi bunun bir seri olmasını istiyorsanız beğenin kardeş. Biz şu an kendi gücümüze yetiyoruz. Ona girmeyelim. Bize şey lazım. Living Quarters. Caps ne la? Bizde kaç caps mı? Caps herhalde. Orada hiç insan gelmiyor. Ah, gelmiyor dediğimiz anda biri geldi. İyi. Yerimiz var mı? Gel lan buraya. Bak. Şurayı ise şuraya atıyorum. Sınır güvenliği olacaksın sen. Suda bir tek bu kaldı. Şöyle bir haritaya baktığımız zaman da çok bilmiyoruz. yüz elli dokuz numara. Larry. He, adamların adı gözüküyormuş. Tek tıkla gözüküyor mu? Hannah Clark. Larry Boyd. Hannah. Güzel. Elizabeth Johnson. O iyi şey geldi lan. Burada iyi şey yaptı. Russell burada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Russell burada bir şeyler yapsın. Bize acilen yaşam alanı lazım. Bu adamlar sanırım yanlış bilmiyorsun. Build. Bunu nereye yapmamız lazım biliyor musun? Böyle en arkalara yaşam yerleri yap.
Şuna şöyle gazoz kapağı aldık. Ne bir tuşla kırıyorduk ya. Oha. Biraz şımarıklar. Bu adamda da bir şey yok. Joseph. Git sen şurada otur. Bize ne lazım biliyor musunuz? Şöyle bir bir jeneratör daha iyi gider. Reis sen jeneratörün oraya doğru git. Şu adama da yazık, o adama da bir şeyler yapacağız artık. Destroy Rock. Russell. İşlemiyor. Ama refah seviyemiz yüksek yani. Türkiye'den yükseğiz. Bak insanlar güzel yaşıyor. Aa, su, su şeyimiz geldi. Bir şeyler kazandık. Ülkemizin enerji seviyesi de su seviyesi de iyi. İyi gidiyoruz. Böyle bir kapı güvenliğimiz var. Sen şöyle şuraya git. Aa, o kadar da değil. Olmuyor. Burada bir oturan reisimiz var. Burası boş. Sen git şurada yaşa.
Tamam, artık senin nöbet süren bitti. Sen buraya git. Enerjimiz de düzeldi biraz. İyi gidiyoruz. Ama vatandaşlık, vatandaşlar yemek yiyemiyor. Yani yemek sınırımız sınırda. Su durumumuz da kötü. Enerji durumumuz iyi ama diğerleri şimdilik iyi değil. Şu iş gücü demek. İş gücü her türlü iyidir. Ve on seviye olduk. O zaman ne yapalım? Bu bölümü burada sonlandıralım. Daha fazla uzamasının bir lüzumu yok. Ee, bu bölümlük bu kadar. Daha fazla böyle seriler için beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.